Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de yine yeni bir tarifle sizinleyim. Şöyle harika mini mini kekstralarım oldu. Kekstra yaptım ve bunun tarifini sizinle paylaşmak istiyorum. Harika oluyorlar. Çocuklarınız eminim bayılacaktır bu tada. Ve sizleri fazla bekletmeden hemen tarifine geçeyim. Öncelikle kek harcımızdan başlayalım. Onun için 2 yumurtamız var. Kabımıza kırdım. 1 su bardağı toz şekerimiz var. Bunları güzel bir şekilde çırpacağız. Yumurta ve şekerimizi çırptım. Şimdi 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 çay bardağı da süt ekliyorum. Bunları da hafif bir çırpalım. Evet, şimdi de ununu ekleyelim. Ortalama 2 su bardağı un kullanacağız. Klasik su bardağı ölçüsü. 1 su bardağını boşalttım. 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekliyorum ve bunları karıştırıyorum. 2 su bardağı unumuzun tamamını ekledim ve kek hamurumuzu karıştırıp hazırlıyorum. Kek harcımız hazır. Şimdi önceden katı yağla yağladığımız kekstra kalıplarımız var. Kek harcımızı bunun içine paylaştırıyoruz. Şu şekilde paylaştıralım hepsini. Evet, hepsini paylaştırdım. Şimdi 180 derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Kekstralarımız fırında pişerken biz de sosunu hazırlayalım. Burada 1,5 su bardağı limon suyuyla portakal suyu karışık var. Dilerseniz sade portakal suyuyla da yapabilirsiniz. 3 tatlı kaşığı nişastamız var. Ve bir çay bardağı toz şekerimiz var. Şöyle hafif çay kaşığının ucuyla da zerdeçal ekleyelim. Bunu ocakta pişireceğiz. Evet, kekstralarımızın sosu pişti. Bir çay kaşığı da tereyağı bırakalım. Daha parlak olacak sosumuz. Sosumuz da hazır. Keklerimizi fırından alalım ve sosuyla birleştirelim. Kekstralarımız pişti. Fırından aldım. Şimdi sosuyla buluşturalım. Şöyle şu şekilde bütün hepsini sosumuzdan dolduruyoruz.
Hepsini bu şekilde dolduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna, ayrıca kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere.